Kahvaltı için çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin.
Afiyet olsun yavrum. Bu evde senin için bu masada her zaman bir yer var. Bunu hiçbir zaman unutma. Sen bize yaşam enerjisi veriyorsun Erkancığım.
Estağfurullah efendim, eksik olmayın. Asıl siz beni çok mutlu ediyorsunuz. Hem bunun adı enerji değil, sinerji. Karşılıklı yani.
Ne demek, ne demek? Bak, 2 yıldır depresyonda olan tezene depresyondan çıktı. Yani bir kolunu kesseler öbür kolum var diye seviniyor.
Yok yok, siz yine de dokunmayın kızın kollarına. Mutlu olmaya, sevinmeye devam etsin.
Ya sen bizi böyle mutlu ediyorsun oğlum. Ben de senin mutlu olmanı diliyorum ya.
Allah razı olsun gönlü güzel, yüce gönüllü insanlar. Hayırlı günler, hayırlı günler.
İsmail! Ay! Aman Erkan!
Yani bozkır maşallah dediğin 3 gün yaşamıyor ya.
Ya çocuğa araba çarpmış, sen hala benden uğraşıyorsun be kadın ya. Git ambulans çağır, bir şey yap. Ben çocuğa bakacağım.
Çağıralım.
Aman! İyiyim teyze, iyiyim. Bir kollan yırttım, öteki sağlam.
Ay Allah'ım sen her durumda ne kadar pozitif birisin ya. Sürekli yüksek elektrik alıyorum senden.
Erkan!
Ay kıyamam ben sana.
Erkan iyi misin? Ne oldu lan? Ya iyi, aman Allah'ım nesi var? Ulan biraz evvel iyiydim ben. Su getir, su, su, su.
Su ver! Suyu ver! Ver su iç! Su iç!
Ay kolum.
Ay, elim, elim, elim.
Ya kolum, kolum, kolum gitti, kolum. Gitti kolum, gitti kolum.
Birazdan doktor sizi görecek. O sırada ben kaydınızı alayım. İsim neydi?
Oğlum ismini söylesene, bize ne bakıp duruyorsun?
Kusura bakmayın, biraz darbe aldı ya kendisi. Tabii kafa gitti, ismini de unuttu.
Erkan, Erkan ismi.
Erkan. Soy isim neydi?
Kolum.
Oğlum Erkancığım, soyadın ne çocuğum senin?
Soyadım var mıydı benim ya? Galiba yoktu.
Olur mu öyle şey oğlum ya? Mutlaka vardır.
Tarkan'ın soyadı var mı? He? Ya Sila'nın? Sila'nın soyadı var mı? Peki de ben de öyle bir canlıyım. Soy isme ihtiyaç duymayan bir memeli türüyüm.
Araba çarptıktan sonra kafa iyice gitti.
Siz en iyisi kimliğinizi verin. Ben oradan bakıp yazayım.
Kimlik mi? Kimlik vermeyeyim ya. Kimlik dediğin gerçekleri ne kadar yansıtabilir? He? Kimlik beni ne kadar nasıl anlatabilir ya? Acılarımı anlatabilir mi? Umutlarımı, sevdalarımı anlatabilir mi? Anılarımı anlatabilir mi? He, kimlik?
Çocuk hiç yok. İyice sana yakına bağladı bu ya.
Bunları hemen al götür buradan. Hemen.
Anne baba hadi biz gidelim hemen bir doktor bulalım. İyice kötüleşti bu adam. Hadi. Hadi. Geç babacığım geç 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 geç.
Lan bir kafa bu kadar boş olur mu bir anda?
Hadi şunlar gelmeyin. Gelmeden yapalım bu gaydi. Yoksa Bozkır Baba canım diğer kolumu da kıracak.
Kırık değildir. Kırık olsa duramazsınız.
Ya sen hemşiresin. Bari ha bu cümleyi sen kurmaya gözünü seveyim. Al yapa bu kaydı al. Acele et haydi. Kolum. Yaşayacağım da.
Ya şu başımıza gelenlere bak ya. Çocuk bir de bizi eğlendirmeye gelmişti ha. Bakın. Ya sana kısa zamanda var ya sağlık diliyorum Erkan. Allah'ım sen bu çocuğu kısa zamanda ya.
Sen felaket habercisi gibi ağzını açmasan çok güzel olacak.
Allah korudu.
Bayılacağım sana.
Ne ya kötü kader.
İki kuruşluk aklın vardı o da gitti. Çocuğum.
Çok şükür Allah'ım ucuz atlattık vallahi.
Sen bir daha hiçbir şey dileme Bozkır. Birinci dileğinde çocuğun kolu çatladı. İkinci dileğinde freni patlamış araba hepimizi eziyordu.
Ya çocuğun kolu çatlamış. Sen hala benden uğraşıyorsun be kadın. Ya Erkan, şimdi sen bu kolla bağlama da çalamazsın.
Bozkır, çocuğun kolu çatlamış. Senin aklın hala bağlamada.
Lütfen benim için tartışmayın. Zaten kolum çatladı. Bir de paşımı çatlatmayın olur mu?
Üf, evet ne konuşuyorsunuz ya vır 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 vır. Çocuğun kafası şişti zaten.
Kız babaya canır mı öyle vur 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 vur. Ayıptır ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.